Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Crystal Palace'ın Premier Lig tarihinde Leicester'a karşı avantajlı olduğunu görüyoruz. Bu rekorları takımın moral ve motivasyonunu etkileyebilir. Bununla birlikte, bu sezon Leicester, ilk golü yiyen taraf oldu ve bu onları biraz daha zorlayabilir. Çünkü bu durum takımın savunma stratejisinde eksiklikleri gözler önüne seriyor. Diğer taraftan, Crystal Palace'ın çıktığı son yenilgisiz maçlarda attığı goller ve savunma gücü, bu maçta etkili bir performans sergileme potansiyellerini gösteriyor. Diğer yandan, Leicester'ın son oynadığı maçlarda sergilediği performans göz önüne alındığında, rakiplerine oranla daha çok faul yaparak daha agresif bir oyun tarzı izlediklerini görüyoruz. Ayrıca, Leicester'ın kendi sahasında oynayacağını dikkate alırsak, ev sahibi takımın avantajı olabilir. Ancak, Crystal Palace'ın form durumu ve Leicester'ın savunmadaki aksaklıkları göz önünde bulundurulduğunda, maçın çekişmeli geçmesini bekliyorum. Tahmin 2.500 oran 1.54.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.